Aşure, beraberlik ve paylaşmanın simgesi. AK Parti Isparta Merkez İlçe Başkanlığı da Muharrem ayı dolayısıyla aşure dağıttı. Belediye işhanı önünde gerçekleştirilen aşure ikramına AK Parti Isparta Milletvekili Osman Zabun, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, AK Parti İl Başkanı Furkan Cemer, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Halil İbrahim Güleç, Kadın Kolları Başkanı Şerife Sevim Köse, belediye ve İl Genel Meclisi üyeleri ve partiler katıldı. Aşure ikramına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. AK Parti Merkez İlçe Başkanı Halil İbrahim Güleç, birlik ve beraberliği artırmak amacıyla programı gerçekleştirdiklerini söyledi.
Aşure ayı münasebetiyle teşkilat olarak il başkanlığımızla birlikte e, aşure organizasyonu yaptık. Vatandaşlarımıza aşure ikramında bulunuyoruz. Bu mübarek aylarda e, birlik beraberliğimizin katlanması için, birlik beraberliğimizin daim olması için e, aşure ikramında bulunduk. Vatandaşlar, vatandaşlarımızın katılımları için teşekkür ediyoruz. Bu mübarek aşure ayı hürmetine e, Filistin'de acı çeken ümmeti Muhammed'in e, acılarının dinmesini istiyoruz. Zalim İsrail'in zulmünün son bulmasını istiyoruz. E, Allah'tan dua ediyoruz. Vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. E, güzel bir birlik beraberlik sergiliyoruz. Teşkilatımızla birlikte her daim e, birlik beraberliğimizi perçinliyoruz.
Muharrem ayının önemine dikkat çeken AK Parti İl Başkanı Furkan Cemer ise İsrail'in Filistin'deki zulmünün de bir an önce bitmesini temenni ettiklerini söyledi.
Muharrem ayının onuncu günü olan, bizler Müslümanlık için önemli bir gün olan Aşure gününde biz de AK Parti aileleri olarak e, vatandaşımızla beraber iç içe olmak adına, birliğimizin beraberliğimizin daim olması adına bir aşure etkinliği düzenledik. İslamiyet'e baktığınız zaman aşure günü e, sadece Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in, Peygamber Efendimizin torunlarının şehit edilmesi değil, aynı zamanda birçok e, diğer güne de rivayet edilir. Nuh'un tufanının bugün olduğu gibi. Onun için biz de dediğim gibi tekrar AK Parti ailesi olarak Merkez İlçe Başkanlığı'nın altında e, böyle bir program düzenledik. İnşallah kabul olur diyoruz. Rabbim daha nice aşure günlerini beraber geçirmeyi nasip etsin diyoruz. Ve yine buradan Filistinli kardeşlerimize de selam ediyor. İnşallah bu e, güzel günleri ileri zamanlarda Kudüs'te, Gazze'de onlarla beraber refah içerisinde yaşamayı da Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Teşekkürler.
Aşurenin birlik ve beraberliğin artmasına vesile olduğuna dikkat çeken Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de amacımız hep beraber olabilmek diye konuştu.
Evet, mübarek aşure ayındayız ee, ve bu aşure ayından dolayı da bizim vatandaşlarımız hassasiyetle bu birlik beraberliğin timsali olan bu ikramı yapmak için birçok yerde bu şekilde e, çalışmalar var, ikramlar var, güzellikler var. E, bunlardan bir tanesi de burada Merkez İlçe Teşkilatımızın yapmış olduğu aşure ikramı var. Tabii ki bu Muharrem ayının içerisinde yapılan en güzel e, paylaşımlardan, birlik beraberliklerden bir tanesi. E, biz de burada olmaktan son derece memnunuz. Teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum bu güzel ikramı yaptıkları için. Amacımız hep beraber olmak. Bu mozaikin içerisinde hep beraber güzel şeyler yapabilmek ve e, dostlarımızla, tüm halkımızla iç içe olarak bu güzellikleri paylaşmaktır. Allah kabul etsin. Ee, İnşallah Rabbim yeni yılına ve daha sonraki yıllara da sağlıkla çıkmayı bizlere nasip eylesin. Merkez İlçe Teşkilatımızın yapmış olduğu bir etkinlik. Allah kabul etsin. Ben onların hepsine çok teşekkür ediyorum. Hem il yönetimimiz hem teşkilatımız, tüm hepsi gayet bu konuda duyarlılar. Ee, bu ikramlarından dolayı da Merkez İlçe Başkanlığımıza tekrar teşekkür ediyorum.